İyi Parti Ankara Vekili Adnan Beker seçimden sonra bir televizyon programına çıktı. Canlı yayında Cumhurbaşkanlığında Kemal Kılıçdaroğlu için çalışmadığını söyledi. Sahada ben Kemal Bey'e oy istemedim dedi. Bunu da itiraf etti. Ve seçimde de oyunu Tayyip Erdoğan'dan yana kullandığını açıkça söyledi. Biz sağcıyız, CHP'ye, terör işbirlikçilerine mi oy vereceğiz falan dedi. Ne oldu? Adnan Beker İYİ Parti'den istifa etti. Herhalde zannediyorum o dönem AKP'ye katılma hayali kuruyordu. Ama olmadı, almadılar. Alsalar giderdi çünkü. Adnan Beker CHP grup toplantısında coşkuyla CHP'ye katıldı. Bir örnek daha verelim. Cemal Enginyurt. Hayatını CHP düşmanlığıyla geçirdi. CHP ettiği küfürleri herkes biliyor siyaset dünyasında. 2019 yerel seçimlerinde Ekrem İmamoğlu için Yunan dedi. Bir Yunan çocuğunu mu seçeceksiniz falan dedi. CHP terör işbirlikçisi dedi. Ben Tayyipçiyim dedi. Dedi de dedi. Birçok şey dedi. Sonuç, bugün CHP el üstünde tutuyor ki Cemal Enginyurt. İşte böyle birçok isim daha var. Tek tek bunları anlatmıyorum.